Drakonik haritalarda e, haritayı yorumlamak, oradaki gezegenleri, evlerin yerleştiği durumlara göre yorumlamak önemli. Drakonik hangi tekamül seviyesinde olduğumuzu gösteren bir harita. Şu şekilde açılıyor.
Hı.
Şimdi ben kişinin haritası üzerinden Control Insert yapıyorum. Control Insert yaptığımda Solar Fire'da pencere açılıyor. Aynı harita üzerinden ana haritayı bozmadan zodiac kısmından Drakonik'i seçtiğimizde kişinin drakonik haritası açılıyor. Drakonik haritayı her zaman dual haritalar üzerinde bakmakta fayda var. Çünkü söylediğim gibi drakonik haritalar ruhun tekamül seviyesini ifade ediyor, gösteriyor. Ruh planında alışık olduğumuz ve daha önceden getirdiğimiz kaynaklarımız aslında sepetteki yumurtalar gibi bu hayatta bize yardımcı olacak detaylar.
Evet.
Ve alt planda aslında ruhun tekamül seviyesinde çalışan gezegenler bizi etkiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Natal haritada zaten tekamülümüzü nasıl tamamlayacağımızı gösteriyor. Aslında biz alt planda drakonik haritada tekamül seviyemiz neyse onu çalıştırırken diğer taraftan da bize verilen ekstra natal haritadaki gezegen etkileşimlerini de yaşayarak bu hayat planında gitmemiz gereken yere doğru gidiyoruz. Kişinin haritasını burada baktığında şu an ascendant Başak ama ruh planında ascendant Yay burcuymuş. Yani bu kişinin aslında bu hayatta çok titiz ve çalışkan olduğunu, Başak'la hizmet ettiğini, sorumluluklar aldığını görürken aslında ruh planında altta yay burcuyla dışarıya karşı da içinde bir özgürlük, dışarıya karşı bir özgür kalmakla alakalı geçmiş planlarda on ikinci evinde Şiron yay burcunda ya, özgür kalamadığını, kendini özgürce çevresinde gösteremediğini anlıyorum. Ve bu planda da belki de artık çevresine kendini göstermek için hizmet etme enerjisiyle, sorumluluklar alarak gelmiş olabileceğini tahmin ediyorum ilk etapta. Sonra baktığımda Güneş'i, Venüs'ü, Ay burcu sekizinci evde Aslan'da ve Güneş Yengeç burcunda. Bu kişi belki de sekizinci evde Güneş Yengeç olunca yuva ve aile konularıyla ilgili belki bir takım kayıplar yaşayan, belki de orada krizli durumları yönetmeye çalışırken kendi duygusal motivasyonunu, kendi parasını kazanmakla alakalı bir takım problemler yaşamış olabilir.
Neden böyle diyorum? Çünkü sekizinci ev başkalarından kazançlarımızı, başkaları üzerinden gelen faydaları, onların üzerinden elde ettiğimiz kaynakları da gösteriyor.
Hı.
Venüs aslan olunca burada demek ki babadan kaynaklanan, babadan gelen bir takım para kazancı var. Yani babanın parasından fayda var ama Jüpiter'le zıt açıda olduğu için gelen parayla alakalı, bunu kullanmakla alakalı bir şey inşa etmek. Çünkü Jüpiter Oğlak'ta ya, belki çok çalışsa da para kazanamıyordu diye düşünüyorum. Bak altıncı evi ikizler birbirine buradan görmeyen enerjiyi çalıştırıyor. Derecesel olarak olmasa da elementsel olarak birbirine uzak kalıyor.
Hı hı.
İş hayatında çok fazla belki dağılıyor ikizler ya, hani çok çeşitli kaynakları kullanarak bir şeyler inşa etmesiyle alakalı öğrenimi var. Çok çalışmaktan dolayı özgürlüğü kısıtlanmış ve kaynaklarını da Satürn tarafından yönetilen ikinci evde kaynaklar çok da bol bol gelmez. Ve bu planda da baktığımda Jüpiter'i terazide. Şimdi ruh eğer geçmiş hayatta çok fazla çalışmaya alışıksa kendini yıpratmış olabilir. Bu yüzden de Ascendant Başak'la burada sağlık konularıyla ilgili gelmiş olabilir. Belki de burada anne babanın parasıyla ya da anne babaya bakmakla alakalı bir takım durumlar söz konusu olabilir. Çünkü üçüncü evi balık ve Plüto'yla yakınında, yakın çevresinde anne baba gibi kişilerin sorumluluğunu alarak, çünkü tepe noktası Başak, çok fazla sorumluluğunu almak, belki çok fazla iş yükünden günlük hayatında Satürn ikizler çok fazla bölünmek anlamına da gelebilir.
Hı. Hı.
Üretiyorum ya şimdi konuları. Buradaki evleri çok iyi bilmek, gezegen doğasını çok iyi bilmek, alt planda neyin çalıştığını da bu hayata alışık olduğu düzeni de neyi getirdiğini de çok iyi gösteriyor. Ve anne babası iki ay önce vefat etmiş ve alt planda sağlık konusunun daha fazla çalıştığını ben burada gözlemledim. Satürn altıncı evinde, ikizlerde ve boğa başlıyor. Satürn ikizler devam ediyor. Alt planda birden fazla Satürn'ü yaşlı olarak da alabilir. Babanın elleri ayakları belki tutmuyordu. Ya burada senaryo üretiyoruz. Tabii alt planda olanı kimse bilemez.
Hı.
Biz gezegen doğasına göre bir senaryo çiziyoruz burada.
Hı hı.
Bundan dolayı da aslında amacımız kişinin natal harita potansiyelinde ruh alışık olduğu şeyleri hayata çekme potansiyelinde olduğu için bu hayatta yaşadıklarıyla örtüşüyorsa bunun nedeninin geçmiş planlardan getirdiği bazı alışkanlıklarından kaynaklı olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Kendimize bir cevap bulmak aslında. Drakonik haritaları bu şekilde karşılaştırabiliyorum. Eski hayatlardan gelen ruhun alışık olduğu planın bu hayatta tekrar çalıştığı Neden bu hayatta tekrar çalışıyor?
Hmm.
Venüs'ünü retro getirmiş sekizinci evde ve Plüto'su yirmi beş derece akrepte üçüncü evde ve Cupido'yla yan yana, çok yakın.
Hmm.
Ve orada retronun bulunduğu yerde bu ruhun alt planda başaramadığı konuların bu hayatta düzeltilmesi için tekrar fırsat verilmiş konuları anlatır. Geçmiş hayat bilgilerinden getirdiği bir takım karmik deneyimleri bir benzerlerini deneyimleyerek orada asıl davranış modelini kazanmasıyla ilgili ona bir fırsat vermiş aslında. Ve aileyle ilgili kayıplar yaşayarak miras konuları, para yönetimi, krizli meseleleri, üç tane gezegenin Koç burcunda sekizinci evde yerleşmesi burada bir stelyum olması anlamına geliyor.
Hı hı.
İlişkiler ve para konularında tekrar tekrar e, Ascendant Başak'la, önceki drakonik haritasındaki tepe noktası Başak'la birlikte sağlık konularını bu hayata getirebileceğini ve bu konuların da hayatında gelerek Venüs retrosunda artık ilişkilerine karşı oradaki belki dürtüsel duygularını tek başına ayakta kalarak nasıl yönetmesi, yönetebileceğiyle alakalı doğru davranışı burada kazanmasıyla ilgili çalışacaktır. Şimdi haritamızda Koç burcunun olduğu yerlerde kimliğimiz zayıftır aslında. Bir bakış açısıyla baktığımızda Koç zodyakta en dayanıklı burçtur. Ayakları üzerinde durabilen bir gemi batsa o gemiden yanında diğer insanları da kurtarabilecek bir survive, yaşam mücadelesi enerjisi taşır. Ama bir o kadar da krizli bir evde olmasıyla ve Venüs'ün Koç'ta zararda olması, Güneş'in Koç'ta yüceldiği durumda olmasıyla buradaki konuların stelyumla birlikte duygularında dürtüselliğe, bencilliğe, belki bir takım krizli durumlardan dolayı büyümemeye, dönüşümle, para yönetimi, krizli durumları yönetmekle ilgili zayıf kaldığını da gösterebilir.
Hı hı.
Bunun için ruh burada aslında bir takım konuları abartabilir. Neden bunu böyle abartabilir diyorum? Çünkü Koç burcu dürtüseldir. E, hevesli bir enerjisi vardır, çocukça bir enerjisi vardır. Bir çocuk nasıl ki ne zaman güleceği, ağlayacağı belli olmuyorsa ve bunun nedeni belli olmuyorsa hiç sebepsiz de bu duygularını abartabilir kişi. Neden öyle diyorum? İkinci evinde Jüpiter terazi. Jüpiter terazi diyor ki burada kendinle, öz değerinle, sahip olduğun ilişkilerinle, çünkü terazi ilişkiyi anlatır, yedinci evi yönetiyor zodyakta ve Venüs'e gidiyor konu. Venüs terazi e, burcunun yöneticisi. Burada bir zıt durumla karşı karşıya kaldığında duygularını abartmadan dengelemen, uyum sağlaman gerekir. Bu şekilde tekamülünde kendi kimlik yapılanmanı krizleri yöneterek çıkabilirsin şeklinde bir yorum burada getirebilirim. Sonuçta Mars'ı yengeç. Drakonik haritada baktığında Mars akrepte.
Bu kişi ruhunda zaten sosyal ortamlarda, arkadaşlarında ya da kolektifte bir takım kayıplar yaşamış.
Hı.
Çünkü Mars Ay karesi var. Kendi dürtüsel davranışları yüzünden belki de kolektifte birilerine zarar vermiş olabilir.
Hı.
Belki bir çocuğu incitmiş olabilir. Hiç istemeden bak. Neptün ve Uranüs beşinci evde Boğa burcunda. E, keyif almayı çok iyi biliyor. Neyden keyif alıyor? Neptün. Neptün neydi?
Hı hı.
E, her türlü alkol, uyuşturucu, zevk veren konular olabilir. Belirsiz, narkoz, Satürn ikizler altıncı evde, Merkür de ikizler yedinci evde. Belki bir doktor, bir cerrah olabilir. Yanlışlıkla narkozla alakalı bir takım sorun ve problemler yaratmış olabilir. Burada besin zehirlenmesini ifade edebilir. Yaptığı işle alakalı belki yanlışlıkla bilmeden e, kolektife bir işte besin zinciri vardı. Çünkü Uranüs burada Boğa'da kolektif etkilerde on birinci evi anlatıyor. Uranüs on birinci evin yöneticisi. Kolektifte bir besin zinciri, bir beslenme, keyif, huzur veren konularını da içerdiği için bütünsel olarak düşündüğümde bu kişi geçmiş ruh bilgisinde muhtemelen bu tarz konularla ilgili kolektifi bu eylemleriyle zehirlemiş olabilir.
Hı.
Yanlışlıkla yapmış olabilir, bilerek de yapmış olabilir. sekizinci ev karma bilgisinde bilinçli olarak zarar vermeyi anlatır. Bunu bilerek, isteyerek ve bundan belki de keyif alarak bir takım eylemlerinde zarar vermiş olabilir.
Hı.
Ya da aslan egoyu anlatıyor drakonik planda. Bu planda da koç olarak gelmiş. Yani belki de çocukken bir takım zararlara da maruz kalmış olabilir bu kişi. Neden böyle düşünüyorum? Kişinin çocuklarla alakalı bir kolektif planının olduğunu gözlemliyorum. Neptün ve Uranüs beşinci evde. Ve bu planda baktığımda Neptün ve Uranüs Oğlak'ta, Oğlak inşa etmektir ve güvenlik alanıdır. Demek ki gruplar, organizasyonlar demek belki çocuklarla ilgili bir şey inşa etmek, çocukları güvene almak gibi konular çalışabilir.
Hı.
Bu kişi bu hayatta çocuk sahibi olmak da istemeyebilir. Bir takım kayıplara neden olduğunu düşünebilir. Ve dürtüsel olarak aslan Şiron'la bilinçaltına gelmiş. Aslan sekizinci evindeydi.
Hı.
Belki ruh burada geçmişte bilerek zarar verdiği ya da yanlışlıkla neden olduğu bir takım zararları bilinç altında kendi kimliğini burada dürtüsel olarak ortaya çıkaramamaktan dolayı krizler yaşıyor. Kimliğini doğru inşa edememekten dolayı Kendini nasıl göstereceğini bilemiyor olabilir. Kimlik krizi var burada.
Hı hı.
Çatışma yaşıyor.
Hı hı.
Çünkü Mars Ay karesi var. Para ve ilişkiler konusunda bir takım mücadeleli konuları hayatına çekecek. Kişi burada bu tarz bir meslek yapıyordur. Çevresinde sorunlu ve problemli çatışma içerisinde para ve ilişkiler konusunda kriz yaşayan insanlara burada Mars on birinci evde yengeçle, çünkü bak Mars Ay'la karşılıklı ağırlamada e, krizli durumları yönetmeyi belki mesleki beceri ya da eylemleriyle bu hayatta eylem olarak ortaya koyarsa bireysel olarak bu konuları yönetebileceğini, krizleri bu tarz geçmiş hayattaki konuları hayatında yaşamayacağını ya da daha az yaşayacağını gösterir. Oradaki enerjiyi bu şekilde soğurabilir. Ama Venüs retrosu eninde sonunda geçmiş hayatlarda ilişki veya para konularıyla ilgili ne ektiyse onu biçeceğini, bu hayat planında da o tarz konuları yaşayacağını gösteriyor.
Hı hı.
Çünkü Venüs Plüto'ya yüz ellilik. Venüs'ten dolayı hızlı hareket eden gezegen Plüto'ya göre moitesini de göz önünde bulundurursak elementsel olarak yüz elliliği kabul edebiliriz burada. Yani yine çalışacaktır. Belki exact kavuşum, yani tam kavuşum olsaydı ya da ilk beş derecede bir kavuşum olsaydı daha ağır yaşayacakken belki burada biraz daha kayıplarla dönüşebileceğini, üç dokuz aksı medikal astrolojide psikolojimizi yönettiği için burada bir takım şeyleri biriktiriyor. Admetos neydi? Bitirmek, dondurmak, orada sertleşmiş bir şey var ve kıstırılmış bu aks.
Hı hı.
Boğa ve akrep aksı üç dokuz aksında kıstırılmış. Hazmedemediği şeyler var olabilir. İlk etapta bunları Drakonik'te bu şekilde buraya yorumluyorum.